Merhaba arkadaşlar, Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere fırında patatesli misket köftesi yapacağım arkadaşlar. Bugün menümüzde bu var. Bunun için gereken ben malzemeleri buraya hazırlıyorum. Patateslerimi soydum, doğradım. 4 adet patatesimi. Tepsime biraz yağ döktüm. Şimdi biraz tuz atıp patateslerimi tepsime yerleştireceğim. Bunu önceden fırına süreceğim arkadaşlar. Bu pişerken köftelerini yapacağım. Biraz köfteler çabuk pişer. O yüzden patatesleri biraz daha erken atıyoruz. Önceden atıyoruz fırınımıza. Tepsimizin içerisine patateslerimizi yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar benim küçük soğanlarım vardı. Birkaç tane de böyle soğanlardan yerleştiriyorum. Ben soğanı çok seviyorum arkadaşlar. Doğal antibiyotik. Böyle fırın yemeklerinde, güveçlerde tüm tüm koymayı seviyorum. Şimdi arkadaşlar bir yemek kaşığı salçamla bir tatlı kaşığı biber salçasını tabağıma aldım. Şimdi bunu güzelce sıcak suyla açıyoruz biraz. Topaklı olmaması için yavaş yavaş suyu döküyorum, iyice özüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu hazırlamış olduğum sosu patatesimin üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde sosumuzu döküyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi ben bunu önceden ısıttığım 180 derecelik fırına gönderiyorum arkadaşlar. Bu orada pişmeye başlasın. Biz de köftemizi yapalım bu arada.
Evet arkadaşlar, köftemiz için gerekli malzemeleri hazırladım. 300 gram kadar kıymam var. Bir kase ekmek içi var. Robottan çekilmiş. Bir adet yumurtam var. Bir diş sarımsağım var. Baharatlarım tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve toz biberim var. Çok hafif de bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi kıymamızı bu şekilde içerisine önce yumurtamı kırıyorum. Soymuş olduğum sarımsağımı eziciyle eziyorum içerisine. Baharatlarımı ekliyorum. Tuzumu. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Ve ekmek içimi ilave ediyorum. Bu malzemeleri güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Ekmek içi derken de arkadaşlar bayat ekmeklerinizi değerlendirin bu şekilde. Atmayalım. Robottan çekip fırında kuruttuğumuz zaman gerçekten böyle köftelerimiz de harika oluyor. Galeta ununa, hazır galeta unlarına hiç de para vermeye gerek yok. Böyle yaptığımız zaman gayet de güzel oluyor. Bunu böyle bu şekilde bir 5 dakika yoğuracağız arkadaşlar. Evet, güzelce yoğurduk bu şekilde. Köftemizin kıvamı gayet de güzel oldu. Şimdi şekil vereceğiz. Elimi çok hafif ıslatıyorum. Şöyle misketten büyük köfteler elde ediyorum. Bu şekilde.
Ve bütün köftelerimi ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben köftelerimi yaptım bu şekilde. Tabağıma aldım. Şimdi tavama 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Bu köftelerimi bir alt üst böyle mühürleyeceğim. Ondan sonra patatesimin üzerine koyacağım. Isınmış olan yağımın içerisine köftelerimi bırakıyorum. Altını biraz kısıyorum. Böyle geniş bir tavada bir seferde aldı köftelerimi. Şöyle çevire çevire altını üstünü güzelce bir mühürleyip ondan sonra alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 15 dakika kadar patateslerim fırında pişti. Şimdi yapmış olduğumuz köfteleri içerisinde kendi zaten yağ ile birlikte köfteleri patateslerimin üzerine ekliyorum. Şöyle köfteleri de yayıyoruz, her tarafına gelsin. Şimdi aralarına domates yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi kapya biberlerimden ekliyorum. Şimdi de yeşil biberlerimden. Evet. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben tekrar fırınıma süreceğim. Bir 15 dakikada böyle pişireceğim. Ondan sonra sizlerle görüşürüz. Son haliyle sizlerle görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Çıkarttım. Bakar mısınız görüntüsüne? Muhteşem gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz fırında sebzeli misket köfteydi. Yapıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi açıklama kısmına yazıyorum malzeme listemi. Oradan da bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.